Ya bir ayağı topal bir abi var ya, otuz beş kilo.
Bodrum'da şiddetli yağış hayatı olumsuz etkiledi. Ev ve iş yerleri ani yağışın ardından sular altında kaldı. Sabah saatlerinde başlayan ve kısa süre devam eden şiddetli yağış sebebiyle kent merkezi ve beldelerde birçok ev ve iş yerini su bastı. Bazı iş yerlerinde önemli çapta maddi hasar oluştu. Şiddetli yağış sebebiyle ilçede bazı dereler taştı. Hilmi Uran Meydanı, Barlar Sokağı olarak bilinen Cumhuriyet Caddesi, Sanat Okulu ve Üçkuyular Caddeleri ile Umurca Dere Sokak'ta rögarla mazgalların yetersiz kalması nedeniyle su yaklaşık kırk ila elli santimetre yükseldi. Şiddetli yağış trafikte de aksamalara neden oldu. Torba'da bazı evleri su bastı. Yetkililer kentin bazı bölümlerinde kısa süreli elektrik kesintileri olduğunu bildirdiler.
İçeride ciddi şey zarar var mı?
Çok dolu. Her şey bitmiş. Rezil olduk. Bilgisayarlar, televizyonlar, buzdolabı hepsi.
Bodrum Belediye Başkanı Mazlum Ağan, şiddetli yağışın Bodrum'un Torba mevkisinde bazı ev ve otellerde su baskınlarına neden olduğunu, ekiplerin bu bölgede çalışmalarını aralıksız sürdürdüğünü kaydetti. Ağan, Torba'da bazı ana ve ara yolların suyun yükselmesi nedeniyle trafiğe kapandığını, ekiplerin çalışması sonucu bu yollarda trafiğin normale döndüğünü belirtti. Altyapının yetersiz olduğunu söyleyen vatandaşlarsa ev ve iş yerlerini basan suları kendi imkanlarıyla tahliye ettiler.